Zoho Desk'in müşteri portalı özelliği sayesinde şirketinize ait bir destek portalı yaratabilir, destek süreçleriniz için firmanıza ve müşterilerinize özel olarak tasarlayabileceğiniz gelişmiş bir yardım merkezi kanalı kurgulayabilirsiniz. Müşteri portalı sayesinde müşterileriniz self-servis olarak yardım merkezini kullanabilir, destek taleplerini iletebilir, yardım merkezi içerisindeki bilgi bankası özelliği sayesinde sıkça karşılaşan soruları inceleyerek yardım alabilir. Bilgi bankasını Zoho'nun Zobot adlı chatbot kanalı içerisinden de müşterilerinize sunabilir ve müşterilerinize en hızlı şekilde destek alabilirsiniz. Müşteri portalı kanalının en büyük faydası müşterilerinizin problemlerine hızlı bir şekilde çözüm bulabilmesi ve destek ekibinizin yükünü büyük oranda azaltmasıdır. Forum özelliği sayesinde müşterilerinizin karşılaştıkları sorunları hem ekibinizle hem de kendi aralarında paylaşabilecekleri bir tartışma platformu yaratabilirsiniz. Bu sayede desteğe ihtiyacı olan müşteriler forumlar içerisinde yer alan daha önce çözümlenmiş içerikleri görebilirler ve hem ekibinizle hem de diğer müşterilerle etkileşimde bulunabilirler. Son olarak müşteri portalının çoklu marka yapısını da desteklediğini belirtmekte fayda var. Bu sayede şirketinizdeki her marka için ayrı bir portal oluşturabilir ve bu farklı markalara aynı arayüz içerisinde farklı ekiplerle yönetebilirsiniz.